Gıda teknolojisi hilenin hızına yetişemiyor. Beyaz et klorlanıp taze görüntüsü veriliyor, küflü kaşarlar eritiliyor, sütün yağı alınıp margarin katılıyor. Temel gıda maddeleri başta olmak üzere sofralara konan birçok gıdanın içine insan sağlığına da zarar verecek nitelikte maddeler katıldığı, yiyeceklerin kimyasal işleme tabi tutulduğu açıklandı. Maalesef hazır gıdalarda duyunca dudağınızı uçuklatacak daha nice hileler yapılıyor. Fiyatı daha uygun diye tercih edilen, açıkta satılan birçok gıdanın içinde aslında olmaması gereken, çoğu insan sağlığına büyük ölçüde zararlı maddeler bulunuyor. Özellikle her kesimden insanın mecburen tükettiği et, süt, peynir, ekmek gibi temel gıdalarda yapılan hilelerle ürünün maliyeti düşürülüyor. Peki vatandaşlar sağlığı tehdit eden bu hileler hakkında neler düşünüyor?
Güvenli gıda tüketebiliyor musunuz?
Elbette tüketiyoruz canım, yani bakarak görerek alıyoruz ya. Hiç bakmıyoruz tarihlerine, maalesef bakmıyoruz.
Neden efendim?
Güveniyoruz yani aldığımız yerlere. O zaten onlar tarihi geçen malları kaldırıyorlar galiba yani bildiğim kadarıyla. Onlara da güvendiğimiz için, büyük firma olduğu için böyle bir aksilik yapsalar, tarihi geçmiş malları satsalar bir daha vatandaş orada mal almaz yani.
Gerekli denetimlerin yapıldığına inanıyor musunuz?
Yok yok yok. Denetim kimse yapmıyor yani. Akşam televizyonda da izledim. Bir sürü denetim yapıyor diyorlar. Maalesef yapmıyorlar yani, ben görmüyorum. O piyasada mesela simit satanlar, tatlı satanlar bir yapsınlar bakalım denetimlerini.
Ziraatçılar Derneği son zamanlarda gıdalarda yapılan hileleri açıkladı. Örneğin kokmuş tavukları dönercilere satmalar.
Ya onlar bizim buralar için geçerli değil. Onlar büyük kentlerde yani. Tabii buraya da yansıyor yani. Bazı gıdalarda yansıyor.
Bu haberler sizi rahatsız ediyor mu peki?
Elbette canım yani insan etkileniyor ya. Neler çıkıyor neler çıkıyor yani. Ne bileyim üzümde bekmez filan mazot dediler akşam haberlerde baktık. Bayağı etkilendim yani.
Peki aldığınız zaman dikkat eder misiniz tarihine, tazeliğine?
Genellikle bakıyor da bazen de bakmadığımız da olabiliyor.
Peki son zamanlarda açıklanan gıdalarda yapılan hileleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi hata yapanlar yapmasa iyi olur. Çünkü milletin sağlığına oynamaması lazım.
Güvenli gıda tüketebiliyor musunuz?
Pek de tüketmiyoruz herhalde.
Neden efendim?
Her şeyde hile var. Peynire, sucuğa, ete her şeye girdi hile. Ancak kendi yaptıklarımızı güvenle yiyebiliyoruz. Başka yok.
Peki bu hileler sizi rahatsız ediyor mu?
Tabii ki ediyor. Sucuk yiyemiyoruz hiç. Peyniri yiyemiyoruz. Ekmeğe bile güç yiyoruz yani.
Vallahi bilmiyorum nasıl tüketiyorsak alıyor, yiyor işte pazarda alıyor. Pek
Tarihine ve tazeliğine bakar mısınız?
bakıyorum, bakmaz olur mu? Ona bakıyorum yalnız. Leblebiye çikolata atıyorlarmış leblebi tozuna, geçen İbrahim Yetkin açıkladı.
Çikolata biraz sordum. Zaten şeker hastasıyım. Çikolata yemiyorum ya.
Yapılan hileler sizi rahatsız ediyor mu?
Etmez olur mu? Etmez olur mu? Tavuğu yıkıyorlarmış, beyaz tavuğu bize satıyorlarmış. Beyaz yumurtayı bir oyun edip yumurtayı bize satıyorlarmış. Ne yapmıyorlar da? Yapmadıkları bir şey mi var?
Bu konuda gerekli denetimlerin yapıldığına inanıyor musunuz?
Asla, asla, kesinlikle inanmıyorum.
Neden efendim?
İnansam bunu piyasaya çıkmaz. 7,5 liraya sucuk mu olur? 7,5 liraya sucuk var piyasada. Etin kilosu 25 lira. 7,5 liraya sucuk olur mu?